Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan yeni görüntülerle geldi. Eşiyle birlikte özel paylaşımlar yapan, tatlı görüntüler paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun Teşkilat dizisinin setinden de paylaştığı en özel, en muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri sizler için özel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Deniz Baysal'dan yepyeni, en özel, en güzel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.